Boris gözlerini açtığında hiç görmediği bir manzarayla karşılaştı. Gün ışığının zayıf olduğu, etrafını dağların sardığı bu soğuk hücresinde gözleri henüz alışmamıştı. Boris'in kafasında binlerce düşünce vardı ama o an susmak zorundaydı. Düşünceleri hayatta kalmak için kendini daha güçlü hissettiği zamanlara gitmişti. Her darbede, her yenilgide daha da güçlenmişti. Ama bu kez farklıydı. Ne yapacağını bilmiyordu. Öncelikle kurtulmak için kilitlerini açmaya çalıştı. Uzun bir çaba sonrası başardı. Kafesten çıktı fakat paladinler hemen ona saldırdı ve tekrardan hücreye koydular. Boris yine kaçmıştı. Bu sefer dışarıya kadar çıkabildi ama nafile. Yine yakalandı. Bir kez daha kafes ve tekrar denedi, tekrar kafes. Bir süre bu döngü böyle devam etti. Kaçmak için bir paladin kılığına girmesi gerekiyordu. Bunun için birisini bayıltmaya çalıştı ama başaramadı. Yine kafes, yine kafes. Bu sefer kaçtığında duvarın yanından bir kılıç buldu. Onu aldı ve muhafızlara direnmeye çalıştı. Ama yok, her seferinde başarısız oluyordu. Ne yapacaktı burada? Adeta sıkışıp kalmıştı. Bir türlü çözüm bulamıyordu. Yoksa bu onun sonu mu olacaktı? Elinden hiçbir şey gelmiyordu. Artık kendini iyice çaresiz hissetmeye başladı. Bu kaygılar içinde odadaki küçük pencereden sızan gökyüzünün ışığına bakarken gözleri yavaşça kapandı. Boris terler içinde uyandı. Kabus görmüştü. Kalbi adeta yerinden çıkacak gibiydi. Neden böyle bir rüya gördüğünü anlam veremedi. Yoksa bu bir işaret miydi? Hızlı adımlarla balkona çıktı ve derin bir nefes aldı. Düşünmeye başladı. En son bir adamın ona bir isim verdiğini ve onu bulması gerektiğini hatırladı. Sanırım en kısa zamanda onu bulmalıydı. Bunun için barmene gidip birkaç soru sorduktan sonra yola çıkan Boris şehrin dışında paladinlerin öldürdüğü cesetler gördü ve onların derisini yüzerek sattı. Yolculuğu için gereken parayı temin ettikten sonra yola koyuldu. Öncelikle Stek şehrindeki bara gelip diğer krallıkların haritasını aldı. Haritaya göre ilerlerken değişik bir yerleşim yeri gördü. Burada daha önce çölde gördüğü Hiver'lara benzeyen canlılar vardı. Yaklaştığında aralarından birisi onun yanına gelerek buranın küçük bir Hiver köyü olduğunu söyleyip burada ne aradığını sordu. Boris ona durumdan bahsetti ve Hiver onu aradığını bulması için bir tüccarın yanına götürdü. Tüccarla konuşan Boris, Şek Krallığı'nın Sukuin şehrine ait bir harita aldı ve yola çıkmadan tüccar ona yolda dikkat etmesi gerektiğini söyledi. Yolda ilerlerken karşısına uzun boyunlu, keskin gagalı yaratıklar çıktı. Bir süre Boris'i kovaladıktan sonra peşini bıraktılar. Yolda karşılaştığı insana benzeyen birisini gördü ve onunla konuşmaya başladı. Öğrendiğine göre Şek denilen canlılar onlarmış. Sukuin şehrine giden bu kişiyle beraber yola koyuldu. Sonunda Şek Krallığı'na varmıştı. Kapıda iri cüsseli şeklerin korumalarıyla karşılaştı. Bu kişiler Boris'le cılız insan diyerek alay ettiler. Anlaşılan kibarlıktan çok uzaktılar. Keng denilen kişiyi bulmak için bara giden Boris içeri girdiğinde bir masaya oturdu ve bilgi almaya başladı. Kendisinin Keng'i aradığını ve onun kim veya ne olduğunu bilmediğini söyledi. Karşısındaki kişi Keng'in burada olmadığını, eğer onu bulmak istiyorsa başkent Admak şehrine gidip yüzünde kırmızı boyalar olan birisini araması gerektiğini söyledi. Barmenin yanına gidip Admak'a nasıl gideceğini öğrendikten sonra birkaç kişiye daha Keng'i sordu. Bu kişiler Keng'in eskisi gibi olmadığı konusunda Boris'i uyararak ona şans dilediler. Tam şehirden çıkacakken girişte onları gördü. Aç haydutlar. Üzerlerine koşarak saldıran Boris üstündeki gerginliği bir nebze de olsa atabilmişti. Bunun rahatlığıyla yola koyulan Boris haritaya göre bir süre ilerledikten sonra sanırım aradığı yere varmıştı.
Uzun süren yolculuktan sonra yorulan Boris bara gidip bir süre dinlendi. Kalktığında ilk iş olarak gördüğü insanın yanına oturdu ve ona Keng'i sordu. Kız endişeli ifadeyle hiçbir şey bilmediğini söyleyerek Boris'i tersledi. Keng ismini duyan bir şek Boris'i aradığı kişinin tam arkasında olduğunu söyledi. Yüzündeki kırmızı çizgilerden onun olduğunu tahmin ederek yanına yaklaştı ve sonunda seni buldum dedi. Neden kendisini aradığını soran Keng'e Blister Hill'daki kişiden bahsetti. O ismi duyan Keng'in yüzünde ufak bir gülümseme oldu. Söylediğine göre eski bir dostuymuş. Keng kendisinin eskiden ünlü bir kelle avcısı olduğunu fakat artık o işleri bıraktığından bahsetti. Sebebini soran Boris'e ise cevap vermedi. Boris Keng'den kendisini eğitmesini ve onun da iyi bir kelle avcısı olmak istediğini söyledi fakat Keng hiç oralı değildi. Uzun ısrarların üzerine eski dostunun hatırına belki bir şeyler gösterebileceğini söyleyerek Boris'i yanına aldı ve bundan sonra eğitim başlayacaktı. Öncelikle Boris'in kol kuvvetini test etmek için biraz maden kazdırdı. Ardından tekniğini görmek için bir sürüyle kapışmasını izledi. Bu yeterliydi. Yola çıktıkları esnada yerde uzun bir kılıç buldular. Fazla değerli görünüyordu. Boris'e onu almasını söyledi. Ardından yola devam ettikleri esnada kalabalık bir grubun yanından geçerken Boris o sözleri duymuştu. O gerçekten Keng mi? Geri mi dönüyor yoksa? Keng'in kim olduğundan emin değildi fakat öğrenecekti. Bir süre yolculuktan sonra Keng'in evine varmışlardı. Boris burada eğitim görecekti. Öncelikle oturup eğitimi hakkında bir süre konuştular. Sonra vakit kaybetmeden eğitime başladılar. Keng, Boris'e sırasıyla kılıç kullanma, gizlenip bayıltma ve olası bir durumda yakalanırsa diye kilit açma eğitimi yaptırdı. Ardından fiziğini ve kondisyonunu geliştirmesi için günlerce süren yorucu ve yoğun bir programı tekrarlayarak Boris'i hazır hale getirmek için acımasızca eğitmeye devam etti. Kol kuvvetini geliştirmesi için tekrar maden kazdırdıktan sonra saatin geç olmasıyla dinlenmeye çekildiler. Sabahın ilk ışıklarında Boris'i uykusundan kaldıran Keng erkenden eğitime başlamıştı. Programın sonuna gelmeden önce Boris'in zihnini boşaltmak için biraz meditasyon yaptırdıktan sonra son kısım olan dövüş eğitimini vererek eve tempolu koşu eşliğinde vardılar. Eğitiminin azimle sonuna gelen Boris'in artık hazır olduğunu görmek için son bir şey kalmıştı. Tehlikelerle başa çıkabileceğini öğrenmek adına Boris'i gerçek bir sınavda test etmeliydi. Bunun için yola koyulma vakti gelmişti. Hazırlanması gerektiğini söyleyerek evden ayrıldılar ve zorlu macera için yola çıktılar. Öncelikle Boris'in üstüne daha sağlam ekipmanlar almak için tanıdık bir zırh ustasının yanına uğradılar. Buradan öncekilere göre çok daha iyi yeni bir zırh, pantolon ve kask aldıktan sonra yola devam ettiler. İlk test için Boris'i bir grup toz haydutunun üstüne salan Keng, kendisine saldırmaya gelen bu cılız haydutları adeta ezercesine savuşturuyordu. Bir gözü Boris'in üstünde onu izlerken diğer yandan kendisi de üstündeki pası atıyordu. Boris bu haydutlara karşı gayet iyi idare ediyordu. Hem yeni katanası oldukça usta işi olmalıydı ki savurduğu zaman rahatlıkla hasar verebiliyordu. Ama yine de onu kullanmakta ustalaşması için daha zamanı vardı. Bu yüzden savaşa eski kılıcıyla devam etmek zorunda kaldı. Uzaktan onu izleyen Keng'in aklına eski günleri gelmişti. Sanırım o günlere özlem duyuyordu. Aslında Boris de kendi gençliğini Azmini görmüştü. Bu testi başarıyla geçen Boris aslında zorlanmıştı fakat belli etmemeye çalışıyordu. Kang onu tebrik ederek haydutların liderini sırtlamasını söyledi ve ödülü almak için karakola teslim etmeye gittiler. Bu sınavın ardından bara giderek biraz sohbet edip dinlendiler. Kang, Boris'i son kez test etmek için haydutların kampına götürdü. Onlarla baş ettikten sonra gerçek sınava hazır olacaktı. Kendisinin çok güçlendiğini fark eden Boris, kalabalık olmalarına rağmen kendisini çok iyi savunuyordu. Kang'den öğrendikleri sayesinde adeta yenilmez gibi hissediyordu. En sonunda dayanamayan Kang saldırıya geçti ve bütün gücüyle vurmaya başladı. Adeta öfkesini kusuyordu. Vurduğu kişiler ya oldukları yere çöküyor ya da etrafa uçuyordu. Boris bu testi de geçmişti. Fakat biraz yaralanmıştı. Bu yüzden dinlenmek için biraz uzandı. Kang ise düşünceliydi. Boris'in gerçekten büyük bir savaşçı olacağına inanıyordu. Hem belki ona da yardım ederdi. Kendi intikamını almak için Boris'ten yardım isteyebilirdi. Evet, öyle de olacaktı. İntikamını almaya çalışırken gerekirse onurlu bir şekilde ölecekti. Artık gerçek sınav için yola çıkmışlardı. Bir süre ilerledikten sonra Kang durmalarını ve kamp kurmalarını söyledi. Her şeyi anlatacaktı. Ateşin başına geçtiklerinde hikayesini anlatmaya başladı. Kang aslında eski bir komutanmış. Fakat sonradan kelle avcılığı yapmaya başlamış. Bir süre sonra epey tanınan ve sevilen birisi haline gelmiş. Herkese yardım eder, onlara sorun çıkartan suçluları adalete teslim edermiş. Fakat bir gün eski bir komutan isyan etmiş ve yanında kendisi gibi isyancılardan oluşanlarla birlik olup şu anki yönetime baş kaldırmış. Bu kişinin adı kendisine yeni kral diyen Uçan Boğa'ymış. Kang'i kendisine katılmaya ikna edemediği için onun ailesini öldürmüş ve o günden sonra Kang adeta yıkılmış. İntikam almak istemiş fakat başarılı olamamış. Bu çöküntüyle beraber artık kelle avcılığı işini bırakmış ve elini bir daha kılıcına bile sürmemiş. Boris'in de yardımıyla intikamını alabileceğini düşündüğünden dolayı onu eğitmeyi kabul etmiş ve bugüne hazırlamış. Artık intikam vakti gelmişti. Uçan Boğa'nın ve ekibinin yaşadığı yere gelmişlerdi. Kang Boris'ten burada kendisini biraz beklemesini istedi. O ise yardım için eski dostlarından bazılarıyla görüşmeye gideceğini söyleyerek yanından ayrıldı. Boris biraz endişeliydi ama yine de yardım edecekti. Bir süre sonra Kang'in yanında birkaç kişiyle geri döndüğünü gördü. Onlar Kang'in eski kılıç arkadaşlarıymış ve intikamı için dostlarının yanında savaşmaya gelmişler. Her şey hazırdı. Uzaktan karargaha bakarken bir nöbetçi onları gördü ve üstlerine koşmaya başladı. Kang'i tanımıştı. Bu yüzden ona saldırdı. Bu sırada alarm çaldı. Arkadan gelen diğer nöbetçinin üstüne doğru atılan Boris güçlü bir darbeyle yere yığıldı. Bunu gören Kang hemen Boris'i sırtlayarak geride duran kamp yatağına yatırdı. Boris baygın ve yaralıydı. Kang ise dostlarının yanında savaşmaya geri döndü. Önüne çıkanlara bütün öfkesiyle saldırıyordu. İntikamını almalıydı fakat eski becerileri yoktu. Uzun süredir savaşmamıştı. Elinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştı ama daha kapıdan içeri bile giremeden aldığı son darbeyle bilincini kaybetti. Bu sırada kendine gelen Boris tepeden olanları gördü. Etraf adeta kan gölüne dönmüştü. Her yerde cesetler vardı. Tam o sırada onu gördü. Kang hareketsizce yerde yatıyordu. Yoksa ölmüş olabilir miydi? Böylesine güçlü bir yere düşünmeden saldırmaları tam bir hataydı. Boris'in aklındaysa tek bir soru vardı. Acaba Kang hayatta mıydı? Onu kurtarabilecek miydi?